Hepinizin Anneler Günü'nü içtenlikle kutluyorum. Benim annem,
Güzel annem, beni annem
benim annem,
güzel annem, beni al kollarına. Anne!
Çok teşekkür ediyorum.
Anne.
Evet.
Anne. Anne.
Evet. Hayır.
Heh, tamam, gel bakalım.
Anne.
Evet. Çok çabuk oldu.
Sıradakini duyalım, duyalım. Gitme gitme. Gel duyalım bir.
Anne.
Hayır.
Anne.
Evet.
Anne. Anne.
Hayır.
Anne.
Evet.
Bir kocaman alkış. Bir değil, iki değil.
Anneciğim senin bal yanaklarından öpmeyi çok seviyorum.
En güzel şey neydi?
Resim çizmek.
Deniz.
Yemek.
Utku. Senin
Makarnayı çok seviyorum.
annen bir yiyecek olsaydı ne olurdu? Senin annen ne kokuyor?
Bahar.
Bahar. Neden?
Çünkü annem onları seviyor. Kokuyor. Çok güzel kokuyor. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Biz annemle hayvanları çok severiz. Anneciğim seninle merak etmeyi çok seviyorum. Canım annem bana sarılmanı çok seviyorum. Ben annemin saçlarını çok severim. Annelerimin çorbasını çok severim. Benim annem cennet kokar.
Bir kez daha hepinizin Anneler Günü kutlu olsun.
Tamam. Bana verebilirsiniz iğneleri. Kızlar benim yanımda. Tamam. Benim yanımda durun. Anneniz sizi bulsun. Gel benim zaten. Gel.
Şöyle geçiyor. Yok. Hadi bakalım. Evet, alabilirsiniz. Evet. Utku.